Merhaba arkadaşlar, ben İÇMİMAR Ahmet ULAĞ. Bugün Nizip'teyiz. Güzel bir mülkün tanıtımındayız. Umarım siz de beğenirsiniz. Takip ve like olaylarını unutmayın. Çok sevinirim. Engelli merdiveni de bile unutulmamış yani, gerçekten mükemmel. Şöyle döneceğiz abi, bak sakın kımıldama. Ben seni döndüreceğim, tamam mı? Ve buradan döner miyiz böyle? İşte bu ya. Gerçekten yürüyüş yolu da muazzam bir şekilde mükemmel. Aydınlatma saatlerine yine denk geldik. Gördüğünüz gibi burada da bir paraya kıyılma olayı var arkadaşlar. Dolomit taşları kullanılmış ve bu coğrafyada pek görülmez ama ömrü de pek uzun olmaz. Palmiye ağaçları gördüğünüz gibi sol tarafında birkaç adet kullanılmış. Gece protokol yolu da aydınlatma için de bence güzel duruyor. Biraz daha hava karardığı zaman bunların nasıl bir durumda olduğunu da göreceğiz. Az önce düşüyordum, gördün mü ya? Onu çekmedin değil mi? Normalde burada bir çardak olurdu. Ahmet Bey'in vizyonuna hayran kaldık. Böyle bir üstünü kapatmış şemsiyeyle. Şenzonglar da mükemmel bir şekilde, renk seçimi de gerçekten güzel olmuş. Ve havuz kısmı. Yani şurada akan suyun sesi abi gerçekten mükemmel bir hissiyat uyandırıyor insan üzerinde. Paraya tamamen kıyılmış abi burada. Geçen defaki gibi rezil olur muyum acaba? Olur muyum? Ah! Ben burada dinlenmeyi istiyorum abi. Yeter. Beni çalıştırma. Ben burada dinleneceğim. <laughs> Mükemmel bir yeşil alan arkadaşlar. Bölgede duruyorsun abi. Hiçbir şekilde etraftan seni gören bir cisim yok. Kendine özgü bir alan. Havuz için şurada bir şey gördüm şu an. Şurada havuzdan çıktıktan sonra mükemmel bir tasarım olarak duş alanı yapmışlar. Umarım üstümü ıslatmam şu an. Bunun ismi neydi? Sosis miydi? Başaracağız, başaracağız. Bir şekilde başaracağız. Böyle devam edeceğim. Barbekü alanımız abi, gel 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 şöyle alalım onu. Burada da itinayla minimalist bir çalışma olmuş yine. Renkler çok doğru kullanılmış arkadaşlar. Evet, buyurun Can Bey, size nasıl yardımcı olabilirim? Barımızdan ne almak istersiniz acaba? Tabii böyle bir ukala bir barmen olamaz ama.
<laughs> Duş alasım var ya, niye? Ruhumdaki lorkey lorkeyli konuşuyor şu an. Villamızın girişindeyiz. Ruhumuzu da dinlendiriyor sağ olsun. Minimalist bir tasarım, tam adresi, güzel bir malikane. Baktığınız zaman eşsiz, benzersiz, sessiz, sakin, kendi halinde. Dış cephesinde kompozit kullanılmış. Kompozitle mermer kaplamanın birbirine uyuşması bu kadar da güzel olur yani burada. İstinat duvarları bayağı bir yüksek olmuş ve onların üzerlerine tekrardan bir koruyucu panel indirilmiş. Renklerle birbirlerine çok güzel uymuşlar ve mükemmel bir işçilik söz konusu şu an bu mekanda. Sizi şu an iç mekana alacağım. İç mekanda bizi neler bekliyor bilmiyorum. Ben de sizinle beraber göreceğim. Devam edelim. Ve malikanenin içerisindeyiz şu an. Mekana girdiğim zaman direkt sağ tarafımızda bizi vitraylar karşılıyor arkadaşlar. Diğer tarafımızda ise güzel bir vestiyer alanımız var burada. Bakalım girişte burada neyimiz varmış. Gel abi. Gel abi. Şaşırıyorum şu an ya. Gerçekten şaşırıyorum. Bakır kaplamalı. Bu da çok güzel bir şey olmuş. Hatta bir tam şu duş telefonu derler ya, o, o burada gerçekten vurgulanmış yani. Burayı da bu şekilde cam olarak kullanmaları çok hoş olmuş. Lavabo uyumları gerçekten mükemmel olmuş. Beyazın üzerine kahve tonunu indirgemeleri gerçekten hoş olmuş. Burada da farklı bir şekilde kahve tonuyla bir yan tarafta dolabımız var. Burada vu var. Gel, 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 gel. Ya önce şey mi yapsak? Mekana girerken ben önce bir girsem mi yani? Burası sauna alanı. Şu an burası mükemmel, sakin. Tamam hadi çıkalım. Devam edelim abi. Abi şu aydınlatmalara bakar mısın? Her şey düşünülmüş. Çok tatlı olmuş. İçeriye geçelim. Evet. Amerikan mutfak. Bayağı büyük bir Amerikan mutfak alanı yalnız burası. Burada misafirlerin geliyor. Bar tabureni çekiyorsun abi. Güzel bir şekilde sohbetlerini yapıyorsun karşı tarafta. Sen, siz şu an arka tarafı görmüyorsun. Can, senin de haberin yok ama ben şu an oraya kilitlendim. Orada da muazzam gibi güzel bir görüntü var. Mutfağı biraz tanıtalım önce. Baktığın zaman abi bak tezgahın rengi açık gri, alt tarafı biraz daha koyu gri ve üst tarafındaki dolap kısımlarında muazzam bir şekilde patlatılmış. Tavan aplikleri ve sol tarafımızda, benim sol tarafımda vitraylar. Oturma alanı da çok iyi ve mükemmel bir ses sistemimiz var. Can, ben artık çalışmasam şöyle dinlensem olur mu ya? Şurada şöyle. Ha? <laughs> Benden paydos abi. Mekan içerisinde gri tonları hakim arkadaşlar. Gri tonların içerisinde ve benim en çok sevdiğim arkadaş <laughs> arabamdan da belli olduğu gibi sarı. En çok hardal sarısını tabii çok seviyorum. Oturma takımı gerçekten doğru bir şekilde seçilmiş ve güzel olmuş. Atıyorum bunu. Vitraylarımız yine burada bizi karşılıyor. Abi üst mekana çıkalım ya da şu arka, arkamdan şu şekilde armut mu? Can. Ah. <laughs> Armut. Burada armut var.
Ar <laughs> Oturayım mı? <laughs> Düşersem ya yine. Bak her yerim ıslanır biliyor musun? Hadi insan gibi oturacağım. Bu armutların sallanma olayı. Arkamda ıslandım. Armut iyi bir şey değil arkadaşlar. Bu mekanlardan nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum bunları. Kullanmanızı da tavsiye etmem. Yukarı tarafa doğru bir çıkalım bakalım. Arkadaşlar şu an üst tarafa doğru gidiyoruz. Bakalım bizi ne karşılayacak. Ya da aşağıdan önce şuradan bir devam edelim. Burada bir odamız daha varmış. Yine antrasit griler kullanılmış. Can bir saniye şu kapının üzerindeki fitile bakar mısın ya? Ne kadar düzgün bir şekilde insan ruhunu dinlendiriyor. Kapı kolunda siyah olması harika olmuş. Gri, antrasit gri'nin biraz daha açık tonları olmuş. Bu da güzel. Buraya galiba T V ünitesi, lambaderimiz var bu sol tarafta. Gel abi içeriye gel. Lamba başlıklarımız var burada. Dışarı alan e, Amerikan sistemi yapılmış abi bu arada. Pencereden dışarıya baktığınız zaman bütün elektrik tesisatı, doğalgaz tesisatı, su tesisatı şu gördüğünüz alanda. Burası da girişteki bir e, yaşam alanı. Aydınlatmaları gerçekten hoş olmuş. Mobilya seçimleri de çok harika olmuş. Bakalım üst katta bizi neler bekliyor. Ve merdiven küpeşteleri. Şunu şöyle vız vız yapıyor mu? Cam tercih edilmesi de gerçekten harika olmuş. Bakalım abi yukarıya çıkalım bizi ne bekliyor. Ve bu şey değil ha, duvar, duvar kağıdı falan değil bu. Bu gerçekten mermer yani. Ve dolomit taşlarını çok harika bir şekilde ışığın yansıması da çok tatlı olmuş abi. Gel abi yukarıya çıkalım. Orta aydınlatma, galeri boşluğundaki aydınlatma da mükemmel. Nereden başlayalım? Buradan buradan. Böyle mi? Hadi gel. Giriş sağ taraftaki odamız. Kapılar yine fitilli, güzel bir şekilde kaplanılmış. İçerisi boş. Kendiniz nasıl isterseniz öyle tasarlıyorsunuz. Bu arada Ahmet Bey burayı pazara çıkarmış. Fiyatını kendisinden öğreneceğiz. Birazdan sizinle paylaşacağız. Yatak başlıkları. Yatağınızı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Gel abi gel gel. Burada uzandın ve şu karşı tarafa doğru güzel bir alanın var. Buradan mükemmel bir şekilde yattığın yerde manzaranı izleyebiliyorsun. Bir de ebeveyn banyomuz. Abi bakar mısın? Her odanın kendine özgü bir şeyi var, ruh hali var ya. Gel abi. Burada da beyaz ve e, hat... Niye ses... <laughs> Niye sesimi kısıyorsam? Bu e, mesleki deformasyon arkadaşlar. Girdiğin mekanlarda malzemelerin ve renklerin sana uyandırdığı hissiyat oluyor. Mesela şu an bende dinginlik bir hissiyat ulaştır, uyandırdığı için konuşamaya çalışıyorum. Ben Türkçemi yeni tamamladım. Tezgah üstü lavabomuz var. Ve yine bir güzel bir lavabo duşumuzda kaplama yapılmış burada. Duş telefonumuz. Aşağıdaki biraz daha klasikti. Burada biraz daha modern duş telefonu kullanılmış. Ama aşağıdaki gerçekten tam bir duş telefonuydu yani. Alo diyebilseydik keşke. Çıkalım abi bakalım diğer tarafta neyimiz var. Buraya bir lavabo belki düşünülebilir. Onu iç tarafta kullanılmış. Evet, birinci katta da bizi sol tarafa geldiğimizde bir yine bir oda karşılıyor abi. Kapılarda yine fitiller, duvar kağıtları kullanılmış. İnsanı rahatsız etmiyor abi. Bazı rahatsız eden duvar kağıtları var. Burası da bir yaşam alanı. Buraya da güzel bir dekor ve yatak e, bölümü. Bunlar da dolaplarımız antrasit gri kullanılmış ve patlatılmış. Oo, şaka. Ben bunu fark etmedim ha. Çok iyi değil mi ya? Dolabın içine gizlemişler. Ebeveyn banyosunu. Çok iyi ya. Ben hiç fark etmedim. Evet, klasik bir tezgah üstü lavabo kullanmış burada da. Bu da modern bir duş. Bence burada su yok can. Var mı? Varmış. Hadi gidelim. Kapak varmış. Karşıda bir odamız. Arkadaşlar şu an duvarımızda, yatak başlığımızda pusula desenli. Bu kadar. <laughs> Ve odamızdan çıkınca abi muazzam bir kat bahçesi bizi karşılıyor. Ben konuşmayacağım ya, manzaranın tadını çıkartacağım. Sen çek abi. Bundan sonra geleceğimiz mekanlara can ben önceden geleyim. Tadını çıkartayım. Video esnasında bunları yaşamayalım ya. Yan tarafta da yine böyle bir alanımız var. Ahmet Bey burayın üst tarafını kompozitle kapatmış. Yan karşı tarafımızda da bir tane bir balkonumuz var abi. O da mükemmel bir şekilde büyük. Bir de orayı dışarıdan göstertelim. Aşağı doğru inelim. Hadi abi. Merdiven çıkışından çıktığımız zaman karşıda dış alanımıza çıkıyoruz, balkonumuza. Aynı zamanda da oda içerisinden de çıkıyoruz. İki taraftan çıkış verilmiş abi. Gel. Şu an burası yapım aşamasında demeyeyim de dekor aşamasında diyeyim. Şu an geniş bir alana hakim yine. Yan taraflarında da böyle gridli gridli kompozitler kullanılmış. Bunların aydınlatması da var tabii aşağıdan. Böyle bir mülkte Ahmet Bey'e çok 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 teşekkür ediyoruz. Bize burayı görme imkanı sunduğu için. Beğenmeleri, like'ları, yorumları unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Bir daha erken gelelim ya. Hava karardı abi. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.